Çantamı hazırladım. Bugün dağdayız. Bu şekilde gerçekten çok akılda kalıcı oluyor. Yani ben çok memnun kaldım.
Şimdi onu hazırlayacağız beraber. Sonra da derse geçeceğiz.
Günaydın arkadaşlar. Hepinize merhaba. Sizlerle birkaç günlük ders çalışma vlogu çekmek istedim. Kalktım, hazırlandım. Birazdan kahvaltı yapacağım. Ondan sonra da çıkıp kütüphaneye gitmeyi düşünüyorum. Neyi nasıl yapıyorum biraz bundan bahsetmek istedim öncelikle sizlere. Arkadaşlar ben şu anda 3. haftamda sayılırım. Bir ara çalışmaya bırakmıştım. O yüzden oradan devam ediyorum. Kaldığım yerden tekrarlarımı falan yaptım. Şu anda teknik olarak 3. haftada sayılırım. Ve size şunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar şu şekilde ben her hafta bitirmek istediğim konuları derslerin altına yazıyorum. Bu burada asılı kalıyor ve üst üste yapıştırıyorum ben bunları. Yani kaldırmıyorum. İlk hafta mesela bu şekilde yaptıkça üstünü çiziyorum. Yaptıkça işte üstünü çiziyorum. Bu hafta da bu konuları bitirmeyi hedefledim. Bunları yazdıktan sonra günlük programıma geçiriyorum. Ona göre konularım tamamlanmış oluyor. Şimdi çantamı hazırladım. Bayağı ağır oldu. Coğrafya, matematik. Ne aldım ya? Coğrafya, matematik aldım. Türkçe aldım. Daha çok bugün bu konulara çalışmayı düşünüyorum. Bu şekilde.
Arkadaşlar şu an kütüphaneden çıkıyorum çünkü gözüm biraz ağrıyor. Nereye koysam bunu? Şöyle koyayım. Arkadaşlar ben eve geldim. Şöyle oturayım hatta. Arkadaşlar ben eve geldim. Bugün 4 saat falan çalıştım kütüphanede. Ama gözüme bir şeyler batmaya başladı. Gözüm çok rahatsız oldu. O yüzden eve geldim. Bugün neler yaptım birazcık onlardan bahsedeceğim. İlk olarak paragraf çözdüm. 20 soru. Ondan sonra bir testte atasözü ve deyimlerden çözdüm. Ardından matematikten, doğal sayılardan ve faktöriyel konusundan 2 test çözdüm. Sonrasında coğrafyadan iklim konusunu, basınçları yaptım. Ardından coğrafyadan soru çözdüm. Matematikten hangi konuyu yapacaktım ben bugün? Bölünebilme konusunu yapacaktım. Onu yapamadım. Eğer müsait olabilirsem gün içerisinde yapmayı düşünüyorum. Günaydın arkadaşlar. Bugün doğadayız. Bugün açık havada ders çalışmayı tercih ettim. Kütüphaneye gitmek istemedim. Böyle farklı bir ortam yaratmak istedim. Şimdi kahvaltımı yaptım. Masamı hazırlayacağım ve ders çalışmaya başlayacağım. Soğuk kahvemi falan da yanıma getirdim. Hazırlıklıyım. Bugün inşallah çok güzel bir ders çalışma günü olur.
Bu sefer paragraftan yanlışım bayağı çıktı. Zorlandım yani çözerken. Sorularda zaten genelde karıştırıyorum. O yüzden biraz daha fazla çözmem gerekiyor sanırım.
Bazen duyuyorum. Hocam bana mesaj atıyorsun Instagram. Hocam ben ne zaman başlayayım? Ön lisans. En çok gelen soru ben ne zaman başlayayım? Arkadaşlar ben ne zaman başlayayım diye bir şey var mı ya? Artık üniversitelerin ikinci sınıflarından başlıyor insanlar KPSS'ye. Sen ne bekliyorsun yani? Hayırdır?
Arkadaşlar tarihten konu anlatımını bitirdim. Şu şekilde. Ardından defterime notlarımı aldım. Şimdi size o defteri göstereceğim. Şimdi sadece soru çözümüm var. Onu yapacağım. Ondan sonra bitiyor. Arkadaşlar öncelikle şöyle küçük bir defterim var. Bu deftere kısaca notlarımı alıyorum. Ama nasıl alıyorum? Konu anlatımını izledikten sonra, konu anlatımı bittikten sonra çizdiğim, işaretlediğim, önemli gördüğüm, unutabileceğim, not aldığım bazı kısımları buraya ekliyorum. Ama her şeyi detay detaylı yazmıyorum. Kendime göre, kendi unutabileceğim kısımları yazıyorum. Burada biraz boşluk da bırakıyorum ki sonra soru çözümleri yaptığım zaman karıştırdığım yerler olursa buraya ekleyebilmek için onları da boş bıraktım. Burada mesela unutabileceğim şeyleri, tekrar olarak yapabileceğim şeyleri bu kısma yazdım. Sonra şöyle üstlere işaretler koydum. Dediğim gibi kendime göre önemli gördüğüm, unutabileceğim, tekrar etmek istediğim yerleri yazdım. Bu şekilde gerçekten çok akılda kalıcı oluyor. Yani ben çok memnun kaldım. İlk defa bunu denedim ve çok hoşuma gitti. Siz de bu şekilde küçük bir defter edinip bunu yapabilirsiniz. Umarım güzel bir öneri olmuştur sizler için. Günaydın arkadaşlar. Şimdi soğuk bir içecek yapacağım. Ardından derse başlayacağım. Şunu söylemek istiyorum. Son zamanlarda aşırı derecede kahve tükettiğimi fark ettim. Oğlum bir şey oldu. Son zamanlarda aşırı derecede kahve tükettiğimi fark ettim. Yani bana göre ideal kahve günde 2 tanedir en fazla. Ben 4 tane falan içmeye başladım. Hatta bazen daha fazla da oluyordu. 2 tane Türk kahvesi, 2 tane soğuk kahve falan gibi. O yüzden azaltmak istediğim için şu anda kahvem bitti ve bilerek kahve almadım. Şu an Türk kahvesi de yok evde. Ben de o yüzden şu cool lime'lar oluyor ya. Böyle farklı bir içecek içmek istiyor çünkü insan ders çalışırken, ondan aldım. Şimdi onu hazırlayacağız beraber, sonra derse geçeceğiz.
Mesai başlangıcı 1 Eylül. Yani 1 Eylül'de biz okula başlıyoruz. Orada bir 2 haftalık, 3 haftalık bir süreç oluyor. Yani 2 haftalık diyelim. Eğer ki 1, 5
Arkadaşlar plan program türlerini bitirdim şu anda. Konu anlatımını 3 video izledim. Bu şekilde. Ardından defterime notlarımı aldım. Tekrar edebileceğim notlarımı. Yine tarih dersindeki gibi bu derste de bu şekilde kendime bir defter yaptım. Unutabileceğimi düşündüğüm için çok fazla kavram var çünkü. O yüzden şöyle notlarımı aldım. Şimdi sırada test çözümü var. Şöyle testimi çözeceğim. Testi çözdükten sonra da videoyu izleyeceğim. Videoyu izledikten sonra da yine de tekrarlarımı yapacağım. Sonra devam edeceğim.
Arkadaşlar matematiği de bitirdim. Böylelikle bugünkü hedeflerimin çoğunu yapmış oldum. Sadece tarihten konu anlatım dinleyemedim. Onu da artık yarın yapacağım. Saat de bayağı geç oldu. Şu şekilde 4 saat 20 dakika çalıştım bugün. Benim için güzel bir gündü. Çok konumu bitirdim. O yüzden memnunum. Şimdi de defterimi dolduracağım arkadaşlar. Gün sonu yaptıklarımı. 3 günlük ders çalışma vlogum buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.